Why next one? Kanka mod verir misin? Kanka önce kanala abone ol.
Benim mod yok lan, ben mod. Lan benim mod yok.
Why next one sen misin?
Hayır lan ben değilim. Bak
Why next one kanka. Herkese herkese mod vermiyorum.
Bak chat'e yazıyorum benim bak gör. Chat'e yaz bak gördüm. Gör. Benim o. Bak böyle böyle şey ekledi fazla altı ay yazıyor. Aa başla.
Aras.
Efendim.
Hani şey. Hani küçükler böyle bebekler böyle hani haksız olunca bizim özür dilememizi ister ya.
Aa, tamam Nezeket yirmi dokuz verdik.
Aras.
Efendim kanka dinliyorum.
Hani bebekler e, küçükken böyle özür dile, büyük, haksız olduğu konularda özür dilemelerini isterler ya.
Evet.
İşte biz de bazı konularda haksızdık, haksız haksızdık. O yüzden hem özür diledik hem de onlara büyüklük yapmış olduk. Ağlatmamamızı sağladık.
Kanka sarı bulut ne öğretecekti. Sarı bulut ne?
Gel kanka şu bak şu Aras gel.
Tamam.
Şimdi geç şuraya.
Geç.
Şu şurada dur. Şurada.
Okey.
Şurada tam durduğum yerde dur. Sarı bulut şu.
Tamam.
Ya da bak böyle Aras Aras gel bak. Bak boksuma gel. Bak böyle bak. Şu an bak buydu şurayı kır. Oyun ismini kır. Şu an sarı.
Evet.
Üstü kapat şuradan gelin. Şu, şu duvardan gelin. Duvardan gelin. Bak şu şuraya çıkamaz. Ben bunu vursam öldü zaten şu an bu. Ya benim boksumda olduğu için otomatikman. Otomatikman adam ölüyor zaten.
Kanala abone olur musun ya?
Aras bana mod verir misin? Bak bak S A yazdım chat'te görmen gerekiyor. Beni engelledin mi yoksa?
Ya.
Bilmiyorum, sen beni herhalde engelledin. S, S A yazdım gördün mü?
Hayır.
Nasıl olsa beni engellemişsin resmen. Engel mi kaldı?
Hayır abi engellemedim.
Bilmiyorum artık ne yaptım. Ben elli yedi geçiyor. Gelin çıkalım çıkalım üç dakika var. Çık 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 çık. üç dakika.
Aa aynen kanka Aras kreatiften ayrıl kanka.
Beyler ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz, Arda'yı bekliyor.
İnşallah turnuvada coşku kazanırsınız. Amin. Good luck. Good game.
Good luck.
Ay, bu arada bu kavgayı unutsak olur mu? Lütfen.
Ne?
Bu kavgayı unutalım bence. Bence. Yani isterseniz.
Tamam.
Tamam. Sizden sizden adamını görmedim va. Var ya. Siz çok adam adamın oglisiniz.
Evet abi. Anladım.
Neyse ben oyun sohbeti geçiyorum. Turnuva başlıyor. Good luck.
Gör.
Selamun aleyküm.
Kanka göremiyorum.
Ha beni görsen engellemişsin ya. Yok ben biraz yeni hesabım. Bak lütfen beni gör bak. S A S A.
Abi, Abi görmüyorum. Ee, benim hemen ışığı açıp geleceğim, ışığı açıp.
Başka
İşe açıp gelsen hadi işe açıp.
Arda hoş geldin.
Çabuk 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 çabuk. Coşku kupası aç.
Arda hoş geldin.
Fortnite'a girdim. Dur be.
X K S O Çin Çin ça ça çu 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 çu. Esa.
Beyler
Müge tim tim. Müge Müge herkes Müge. Müge tim.
Aa, şey Aras'ta Müge yok maalesef. Sadece bu sezonun kostümü var Aras'ta.
Cidden mi lan?
Evet.
Aga be Aras için yakıyoruz bugün de.
Evet arkadaşlar sekiz kişi var. Yayına like atıp kanala abone olun. Haydi beyler.
Aras bak S. Aras bak S A yazdım.
Görmüyorum abi.
Başka şeyler yaz böyle. Merhaba Aras.
Ne bileyim şöyle mi yazayım? Yani spam atayım bile onu mu istiyorsunuz yani?
Merhaba Aras yap.
Hayır.
Bak gördün mü bak bir şey yazdım öyle G N F X.
Ya ya. Görmüyorum. Kanka görmüyorum.
Engel yapmışsın işte bana.
Yanlışlıkla.
Hani ben sana şey diyordum işte sen kanala bot basıyorsun falan diyordun ya.
Hı hı.
Belki ondan banlamışsındır ben engel.
Hadi hadi hazır hazır.
Kanka burada ben bot basmıyorum. Ben bot basmıyorum.
Tamam ya. Ne bileyim böyle bir an otuz aboneyken iki yüz olman ya.
Aras, Aras bu arada bot basmıyor. Arkadaşları
Bu arada şey Aras ben yayını kapatıyorum haberin olsun. Şey pingim çıkarsa ondan dolayı.
Tamam.
Ben de. Aras bence sen de